Zühtü Paşam, fen, tıp, simya, ziraat, maliye, orman, maden mektepleri hususunda geldiğimiz vaziyet nedir?
Hünkârım, henüz bir çalışma yapamadık.
Şeyhülislam Hazretleri, cami olan her nahiyede bir mektep açılması hususundaki emrimiz.
Zannımca fetvahanede emir yazılacaktı hünkârım.
Peki silahhane açma hususunda bir terakki var mı? Paşalar, bu makamlar oturup bekleme. Maaş alıp yan gelip yatma yeri değildir. Geceyi gündüze kavuşturup çalışma azmiyle taşmadıkça, tek derdiniz devlet olmadıkça derdi çok olan paşalara dönersiniz. Eğer siz kendiniz için çalışmazsanız birileri gelir, sizi kendisi için çalıştırır. Bu devlet ilk iki asırda imanın verdiği aşkla, adaletin ve huzurun yuvasını kurdu. İslam'ın ince yaşantısını tatbik etti. Sonraki iki asırda müesseseleriyle, yaşantısıyla, sokağıyla, ordusuyla zirvede, semadaki inancıyla kalplerde yer etti. Ne oldu da bu milletin boynu eğildi? Eğik boyunla harbedemez hale getirildi.
Rüyamızı unuttuk hünkârım.
Rüyamızı çaldılar. Kızıl elmamızı çaldılar. Düş kuramaz olduk. Rüya göremez olduk. Geceleri gözümü kapadığım vakit bir tek şey görürüm. Huzurun, imanın, muhabbetin sınırlarının olmadığı bir devlet. Kavganın, sömürünün olmadığı bir devlet. Ayağa kalkacağız. Başımız dik olacak. Eğri başı kılıç biçer. Boyun eğmeyeceğiz. Zillete düştüyseniz makamlarınızı terk edin.
Hünkârım, bizi bağışlayın. Lakin anlayamıyoruz. Misal silah meselesi. Neden bizim fabrikalarımızda üretilsin? En iyilerini satın alıyoruz zaten.
İmanın bize verdiği vazifedir bu paşa.
İman ile silah üretmek. Vallahi havsalam almıyor hünkârım.
İman bize der ki, düşmanın silahıyla silahlanın. Paşalar, Garp sanayileşti. İcatlar yaptı, silahlar üretti. Korkarım ki bu icatlar yüzünden 1 milyon kişiyi öldürecek silahlar da yapacaklar. Peki biz buna nasıl mani oluruz? Eğer biz onlardan evvel davranırsak, bu silahları biz üretirsek, bunları onlara karşı kullanamayabiliriz. Lakin bize karşı kullanmalarına mani oluruz. İşte bu sebeple fende, teknikte terakki edeceğiz. Dört başı mamur bir devlet, dört köşesinde huzurlu bir millet olacağız. Ya da yok olacağız.